Ejderha Evi bizi Essos kıtasında bulunan ve Özgür Şehirler olarak adlandırılan 9 bağımsız şehir devletiyle tanıştırdı. 7 krallık demir taht için güç oyunlarına dalmışken Valyria'nın felaketi ve imparatorluğu parçalayan savaşlar sonucunda kurulan Özgür Şehirlerden uzak durmayı tercih ettiler. Özgür Şehirler Valyria'nın yokluğunda bile gelişmeye devam etti ve bir zamanlar Valyria kolonileri olan bu şehirler kendi amaçlarını ve kimliklerini buldular. Stratejik konumları onları Westeros için önemli hale getirdi. Gerektiğinde ticaret ve savaş alanlarında paha biçilmez birer müttefik oldular. İşte bu yüzden acımasız bir korsan olan Yengeç Besleyici ve 3 özgür şehrin ittifakı olan Triarchy'ye karşı Stepstones adalarında bir savaş başlatmak isteyen Corlys Velaryon'a Kral Viserys tarafından geri adım attırıldı. Kral 7 krallığın ekonomik refahının temelini korumak için özgür şehirlerle bir çatışmaya girmek istemiyordu. Özgür şehirlerden duyduğu korku yersiz değildi. Güçlü özgür şehir Braavos aynı zamanda Büyük Demir Bankası'na da ev sahipliği yapıyordu. Bununla birlikte özgür şehirlerin Westeros'u endişelendiren asıl sebebi 9 şehrin birleşik gücünün Westeros'un gücünü aşabilecek potansiyelde olmasıydı.